Şemme'de bu dersler mutala edilirse tabii herhalde. 198'de. Fesubhanallah. Böyle başlıyor. Hayret ve şaşırma makamı. Mülk ile melekut arasındaki hicap ne kadar incedir, aralarındaki mesafe ne kadar büyüktür. Dünya ile ahiret arasındaki yol ne kadar kısa, ne kadar uzundur. İlim ile cehil arasındaki hicap ne kadar latif, ne kadar kalındır. İman ile küfür arasındaki berzah ne kadar şeffaf, ne kadar kesiftir. İbadetle masiyet arasındaki mesafe ne kadar kısadır. Halbuki aralarında netice itibariyle söylüyor. Geleyim. Kezalik iman ve tevhid ile bakan alemi nurlu görür ve illa alemi zulmat içinde görür. Şeyi o şeyden açıldı, şey yapıldı da aralarında mesela bu mesele neye benziyor?
He.
Mesela odunu dumansız düşünemezsiniz. Nursuz da düşünemezsiniz. Ama odunun içinde de duman yoktur. Nur yoktur. Odunun içinde deyince ayrı bir vücudu var. Bir şey anlatacağım da bununla başka bir şey. Mesela Murat, bardağın içinde su var deyince bardak ayrı su ayrı değil mi? Bardağın içinde. Odunun içinde deyince odun ayrı içi ayrı olur. Olmaz. O zaman odun iki zıt yapının görünüşüdür. İçi yok. Odun hem nurdur hem dumandır. Şimdi odundaki nur oduna ne kadar yakın?
Sonsuz.
Sonsuz. Allah bize böyledir. Veya
Ama çok güzel değil mi? Var ama gözükmüyor.
yok.
Yok gibi. Dedi ya vehmi mertebede.
Yok. V mi yani? Allah
Zıt. Senin gölgen sana nispeten ne kadar nakıs? Yok gibi hareket.
ama onun vücuduyla varsın.
Değil mi? Değil mi?
Eğer nuru söküp atarsan
O da olmaz.
o odun denen bir şey olur mu? Buzdan suyu söküp atın.
O zaman insan çok hani basit bir şey demiştiniz ya, yani bu konum mertebede olan bir durum insanın Cenab-ı Hakk'a böyle muhalefet etmesi. Değil mi? Çok <laughs> enteresan bir şey ya. <laughs>
Tövbe tövbe bir şey hatırıma geldi de hani Allah yani Allah yani Allah da gülüyor değil mi yani?
Çok acil bir şey çıkıyor ya. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın da nihayetsiz şeyi ortaya çıkıyor. Yani merhameti, şefkati de o kabul ediyor.
Acayip bir şey.
Ha.
Tövbe estağfurullah böyle bakar da böyle ufak öyle minyatüre.
Allah'lık şeyini
Böyle tövbe estağfurullah. Yani benim tahayyülüm. Allah güler. Onun için ki şirk de yoktu ha.
acayip bir şey ya.
Bu şirkin vücudu yok.
Zaten şirki affetmiyor abi Cenab-ı Hak.
Ama yok ki.
He. Yani şirk üzerine öldü ya bir adam.
Evet.
Onu affetmiyor yani.
Onu affetmiyor.
İşte burada hani diyor mevhumu muhakkak
Günahını affediyor.
Onu affetmiyor.
biliyorsun.
Her türlü günah affediyor. He?
Yani üç tane şey saydı ya Şualar 81'de. Mevhum muhakkak bilmek, vücut rengin haksız temellük, manayı işte aynadarlı bilmemek.
Ham ham.
Vücut rengini ve suretini almış ademdir diyor.
Ham.
Vücut rengini ve suretini almış ademdir.
Mesela biz şey deriz ya, ham sofi deriz ya abi.
He, aynen.
Ham insan.
Ham insan o.
<laughs>
Ha, kodla bakayım. H nedir?
Haksız.
Haksız temellük. A nedir?
Ayna darlığını bilmiyorum.
Aynadan bir. M nedir?
Mevhum muhakkak.
Mevhumu muhakkak bilmekten gelen vücut rengini almış
Gelen ham insandır. Ve
Adem'dir.
Adem'dir.
Rengini ve suretini almış Adem.
Rengini ve suretini almış bir Adem'dir.
Adem.
Rengini ve suretini almış bir Adem'dir. Ham. Haksız temellük. Aynadan bilmek. Mevhum muhakkak bilmek. Şimdi bu nedir o? İşte gaflet bu demek. Üç tane.
Tabii canım gaflet bu. Gaflet bu yani.
Gafletin yapısı bu üç. Hani haksız temellük, aynadanlığı bilmemek, mefhumu muhakkak bilmenin adı gaflettir.
demek ki abi burada gaflet yüzünden diyor ya. Yani bir manada o zaman gaflette demek o kamil-i mutlakın varlığını karıştırırsan, kemalini karıştırırsan, efendim bekasını karıştırırsan ha, gaflet bu yani o zaman bir manada.
Gizliyor yani. Çok şeyleri gizliyor.
Gaflet bu.
Yani gaflet zahirden gaflet basit bir şey ama korkunç bir şey yapıyor, mana yürütüyor. Dehşet bir şey yani yapıyor. Acayip bir şey yapıyor yani.
Bak burada abi o başta sayfa 60 var ya abi.
He.
Bak burada diyor ki birinci mertebe sayfa 4 başta abi ihtar çekiyor ya.
Bir şeyde, şuralar değil mi?
Aha, birinci mertebe, birinci mertebe çok kıymetli bir hakikat olmakla beraber gördünüz mü abi?
Ha ihtar tamam, ha ihtar tamam. Ha evet.
Çok ince ve çok derin. Bak külliyatta başka bir ifade yok böyle abi.
Oo, ben bunu hiç ilgimi çekmediği için çizme de bile çizmemişim.
Çok ince ve derin abi işte dedik ya burası Risale'nin kabı kavsenidir bura abi.
Evet. Bak kıymetler değil, çok kıymetler dedi.
Bak çok ince
Fesubhanallah.
İnce demedi.
abi çok.
İnan bakın çizmemişim ha.
Çok, çok ince dedi bak.
Çizmemişim.
Bak çok ince diyor abi. Yani ince de değil ha çok. Ya işte bu.
İnce ve derin. Çok çok ince, çok derin.
İşte burası abi kabı kavsen makamı, zat makamı yani bura.
Hasan abi mesela şeyde 30. sözde cennette müşahadetullah diyor mesela müşahede. Fakat Miraç'ta rüyeti cemalullah. Hiç niye öyle diye hiç dikkatinizi çekti mi yani sizin?
Arada dağlar kadar fark. Evet. Şeyde hangisinde neydi? Bir daha şey yap.
Yani ehli iman diyor, cennette müşahede, Cenab-ı Hak müşahede edecek diyor.
Aklım şey.
O rüyet, o müşahede diyor. Ama Peygamberimiz için de kapı karşısındaki o şeye rüyeti cemalullah diyor.
Evet. Farkı ne anladınız?
Ben tam anlamadım, soruyu anlamadım abi.
Ben şöyle bir fark anladım da yani tahsis edelim eğer şey ise.
Ne anladın?
Hani Risale'nin Velayet-i Kübra dersini veriyor ya Hasan abi.
Evet.
Hani Velayet-i Kübra dersinde her ismi ismi azam mertebesi.
Bir mazhariyet var. Fakat diğerlerinde ise hani bir ve birkaç esmada bir terakiyet var. Yani sanki avamın cennette müşahede edeceği şeyi burada hakiki bir nur talebesi.
Aynen öyle aynı.
Yani Üstad Hazreti Hasan Feyzi abi diyor ya, Halis-i Muhlislerden Asfiye ve Evliya, burada bu manaya tam mazhar olan
Evet.
avamın ahirette görmeyeceğini o burada görüyor.
Avam. Yani müşahadetullah cennette olur. Burada olmaz.
Evet, cennette olur. Ama rüyeti cemalullah burada dolayısıyla Kabu Kavseyn'de oluyor.
Cennette olur. Burada oluyor. Burada da oluyor. Kavsi kavsi. Ve avam cennette de rüyetullah olmayacak. Müşahadetullah olacak.
Evet. Öyle diyor çünkü orada.
Çünkü esmanın mertebe-i azamına mazhar olanlara
Mazhar. Cilve esmanın temessülü diyor cennet için.
cilve esmanın temessülü. Yani o esmada mazhar olmuş evliya bir veya birkaç veya o ismi.
O zaman burası abi çok korkunç bir yer oldu şimdi ya.
Tabii canım.
İşte bu boşuna mı dedin
Allah
Burası orası, orası burası değil mi sana?
kapı? O sen ne dedin? Burası Kabı Kavsen'dir. Kabı Kavsen son hudut. İmkan vücubun yok ki o
Yani o cennette kab kavsen yok yani.
Yok.
Sidret-i Muntaha.
Sidret-i Müntaha.
Allahu Ekber.
Cennetin son mertebesi Sidret-i Muntaha.
Bak rüyeti cemalullah cennette olmamış. Mesela Peygamber cenneti gördü diyor mesela değil mi? Girdi diyor.
Cenneti gördü geçti.
He. Ama nerede olmuş? Kabu Kavsen'de olmuş.
Kabı Kavsen'de oldu Rüyetullah.
Demek ki o zaman cennet cennet dedikleri daha iyi anlaşılıyor. İsteyene ver onu yerine.
Tabii tabii adam geçmiş biliyor musun?
Geçmiş yani.
He.
Ver onu diyor. Şimdi ben 6. kattayım, 2. katı isteyene otursun diyor.
Allah.
Allah Resulü cennete girmiş, cehennemi görmüş. Ondan sonra cennetten sonra arşa gitmiş. Levh-i Mahfuz'a girmiş. Çok nadir nazar girer diyor. Sonra arş-ı azama, arş-ı azamda bitiyor. İmkan vücub ortasında Kabu Kavsen'de imkan ve vücub ortasında Rüyetullah'a mazhar olmuş.
Hasan Feyzi oraya çıkmış bak Hasan abi.
İlk önce rüyet mi şey mi?
Kelam. Sıfatlar geliyor.
Kelam mı?
Sıfatlar geliyor abi önce.
Evet.
Kelamına ve cemaline diyor değil mi Hasan abi?
İlk önce kemali, kelamına.
Kelam.
Nerede? Levh-i Mahfuz'da olmuş. Çünkü Cebrail duydu.
Hı.
Ama Rüyetullah'ı Cebrail görmedi. Çünkü sıralamaya bak Risale'de geçiyor, şöyle geçiyor. Kelamına ve rüyetine. Ama Nur kardeşlerim şöyle okuyor. Ben de öyle yapıyordum konuşurken. Rüyetine ve kemaline. Çabuk çabuk söyleyince böyle oluyor. İlk önce rüyet ağzımızdan çıkar. Hayır, ilk önce kelamdır. Çünkü kelam levh-i mahfuz aşağıdadır. Kelam makamıdır.
Cennette rüyetullah değil o. Müşahadetullah'tır. Kab-ı Kavseyn'de müşahadetullah değildir. Rüyetullah'tır ama rüyetullah'ın içinde müşahadetullah da vardır.
Var.
Namazın içinde salat yoktur ama salatın içinde namaz da vardır.
Ama müşahedetullah'da rüyetullah yok.
Evet.
Burada
Rüyetullah yoktur müşahadetullah'ta.
Yok.
Ama rüyetullah'ta neye benziyor?
O da var.
Üniversite diploması olana ilkokul diploması istenmediği gibi.
İstemiyoruz.
çok korkunç oldu ya şimdi hakikaten. Çok ince ve derin diyor ya abi. Hakikaten çok derin ya. Birinci mertebe diyor.
Biz ne okuduğumuzu bilmiyoruz o zaman diye.
Bilmiyoruz.
Acayip bir
Peki biz var olanı anlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunu zevk eden Bediüzzaman ruhu nasıldır acaba?
Bak orada diyor ya abi.
He?
İmanımda, izanımda, ikanımda. Yani imanın mahali kalp ya abi. İzanda dimada bir meratip yani.
İkan nedir?
İkan işte
Ben onu şey yapmışım. Buraya işaret koymuşum.
Tam ve kesin bilmek abi.
Ha?
Tam ve kesin bilmek.
Ya onu koy kenara lügatı ya.
Lügat manasını.
Çıkartalım seni bu dersten ha.
Çıkarmasın abi.
Tamam peki.
Allah bana böyle nasip etti.
Evet.
bak o demek ki abi rüyetullah dedik ya abi. Bak şuur-i imanıyla oluyor abi.
Nedir biliyor musun ikan? Benim anladığım ama. Dur şeyi bulayım. Neredeydi dur.
Aşağıda abi.
Neredeydi ya?
Ha, onun elinizin aşağısında abi, imanımda az aşağıda abi.
Ha imanımda, izan ikanım bak. İman kalptedir. İzan dimağdadır. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam. İkan ise ikisinin cemiyle olan tecelli zatı.
Hı.
Yani iman, şöyle diyeyim. İmanın sana kazandırdığı var. Mesela harama yaptırmıyor, namaz kıldırıyor. Şunu bunu yaptırıyor, İman yaptırıyor. Bakın iki türlü iman sahibi var insan. Bir, iman sana girmiş, sende iman. Harama baktırmıyor, haram helal yaptırmıyor, ne bileyim. Kitap okutuyor, şunu yapıyor, zekat veriyor, namaz kıldırıyor. Bu sende iman. Bir de bir iman sahipleri var, imanın içine girenler var. Onu ustad şöyle ayırıyor. Şuuru imani deyince nokta var ya o. İmanın sendeki imanın sana yaptırıları, sana faydası. Şuuru imani deyince apostrof koyuyor ya, o imanın içi. Yani imanın içine girmek.
İşte burası da gelip onu anlatıyor değil mi o zaman?
He, şimdi niçin anladık? İmandan bahsetmiyor burada.
Evet. Yok.
Bu iman değil yani, iman mertebesi yok artık. Bir şey diyeceğim ama ağzımı tutayım da biraz dikkat edeyim.
Anladım.
O makamda iman yok. Edilenle eden Artık mesafesi biraz yoruyor.
Bak abi orada sonra diyor ki gölgesi olur.
Yani gördüğün şey iman olmaz ki.
He?
Yani iman nereye olur? Gördüğün şey gaybı yani.
Gaybadır. Gayba iman olsun.
Bak abi orada diyor ki benim mahiyetim hem baki hem sermedi bir ismin gölgesi olur, daha ölmez.
Ha gaybı.
Ölmez.
Bak orada ölüm de yok yani.
Ve öyle bir şey yok. Bak şimdi bir daha söyleyeyim. Şimdi deseler iman nereyedir?
Gaybı.
Gaybadır. Gayb ortadan çıkarsa ona iman denmez ki. Mesela şeytana cennet, ahiret iman et denmemiş. Şimdi bakın. Öyle bir insan iman sana geliyor. İman o kadar inkişaf ediyorsun ki artık imanın içine giriyorsun. Tersini düşünemiyorsun. O bizim bildiğimiz iman değil o. Yani imanın içine giriyorsun. Bu sefer o imanın içine girince Murat, son mertebesi Kab-ı Kavseyn'de artık orada iman kalkıyor. Yani ta Rüyetullah'a kadar sen ben var. Şöyle diyeyim, şöyle diyeyim.
Yani o zaman
Bitireyim ondan sonra seni alayım. Meyve, filmi çevirdik. Geri getir. Meyve, tomurcuk, dal, gövde, kök, film. Çekirdeğe gitti. Daha geri gider mi? Daha geri gitmez. Nereden gelmişsen
Ahirette şu an aynı şey olmayacak mı sana? Onu diyorum.
seni alayım.
ben o gaybe iman ettiklerini yani bu o artık müşahede yaşamaz şey yani.
Orada şey yok. Öyle bir şey. Yani öyle bir şey yok ha.
Öyle bir şey yok ya.
Mesela suyun içindesin. Suda mısın? Bir dakika bakayım. Suyun içinde adam gölde yüzüyor. Suda mısın? Bir dakika bakayım da söyleyeyim. Olur mu? Ha, böyle de değil de. Bakın imanın sana getirdiği var, yaptırıcı var, seni etkilemiş. Ya imanına bak ya, kamil iman ya, adama bak. Ne fedakarlıklar yapıyor. Bu fedakarlıklar hep harama bakmamak imanın sana kazanımları. Haram yememek imanın sana kazanımı. Namaz kılmak.
Bu artık abi böyle şey olmuş yani tahlil gibi bir şey olmuş.
Kardeşim namaz kalkıyor orada.
Evet.
Salata giriyorsun. İşte bu mertebede Rabbin salatta mı ya Muhammed diyor. Allah meal verirsen Allah namaz kılıyor oluyor. Hadis-i kutsi. Onun için bu içi doldurulmasa söylenirse çok tehlikeli oluyor. Salatı namaz demiş. Ne diyecek başka? Yani iman sende olursa namaz olur. Ama imanın içine girerse salat olur, namaz artık şey olmaz orada. Yani rüyetullah olur, müşahadetullah olmaz. Artık tecelli zat olunca gayba mayba bir şey olmuyor ki.